Eski radyo paneli hesap makinesi gibiydi. Şimdi aracınızda akıllı bir teknoloji var. Aracınızın teknoloji çağına yenik düşen radyo paneline veda ederek EasyLink görünümlü multimedya ile en büyük eksiği tamamlıyoruz. Tampona uygulamış olduğumuz yüksek çözünürlüklü geri görüş kamerası ile plaka hattını görerek 0'a 0 park edebilirsiniz. Ayrıca aktif çalışan dinamik ve statik kılavuz çizgileri ile park etmek artık çok kolay. Satış sonrası hizmetini verdiğimiz tek çeşit ürünümüz ile kasma ve donma yapmayan hızlı ve şık arayüzü için multimedya ekranının iPhone'u diyoruz. Bir aracın multimedyasında bulunması gereken en önemli özellik kablosuz CarPlay ve Android Auto'yu bu sistemde kullanabilirsiniz. Dijital klima kontrol paneli daha şık ve konforlu klima yönlendirmesi sunuyor. Harici çerçeve kullanmadan tek takım ile soket sokete uygulanıyor. Multimedyayı 2 yıl birebir değişim garantisi ile sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. 4 kapı ve orta konsol dahil uyguladığımız tek renk ambiyans aydınlatma ile aracımız şıklık kazanarak üst pakete terfi ediyor.
Aracınızla ilgili daha fazla bilgi ve dönüşüm videosu için Renolock'u, yani bizi takip etmeyi unutmayınız.